Hepinize merhaba arkadaşlar. BySavaşçı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size birlikte arkadaşlar Roblox'ta Work at the Pizza Place oyunu oynayacağız arkadaşlar. Yani bir pizza dükkanında çalışacağız arkadaşlar. İsterseniz başlayalım ama videomuza geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. İsterseniz başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, oyna diye bir buton var, ona bastık. Burada benim karakterim var. Geçtik oradan. Aha. Ne bu? Aha dur. Bu da arkadaşlar, bu oyunu hiç oynamadım. Gerçekten hiç oynamadım. Zaten görmüşsünüzdür, param sıfır. <laughs> Kasiyer mi olalım arkadaşlar biz? Aşçı mı olalım? Daha sonra pizza paketi şok ama arkadaşlar. Biz kasiyerlikle başlayalım arkadaşlar. Yavaş yavaş. Evet. Aha kasiyer oldum arkadaşlar. Oğlum gerçi burası kalabalıkmış. Aha. Lan bana para verdiler. Uy, 200 para topladık arkadaşlar, çok iyi. Bir de o arkadaşlar oyunda ev falan da yapabiliyormuşuz. Göreceğiz bakalım. Evet. Uf uf. Gerçi bakıyor. Dur dur. Şunu verelim. Başardın. Eyvallah. Dur. Yeni müşterimiz gelsin. Evet. Hadi yeni müşteri. Şöyle duralım he. Tamam. Gel yeni müşteri. Ne istiyorsun? Konuş. Konuşmak istiyorum lütfen. Bir saniye lütfen. Hayır, bir dakika lütfen. Hadi lan konuş konuş. Aha kola istiyor. Al kola. Kasiyerin siparişini söyle. Heh. E'ye bastım. Oğlum her şey çok hızlı. Ya sen yapıyorsun değil mi? Ben şey olacağım ya. Ben değiştireceğim. Bu ne? Ev düğmesi var. Aha dur. Buradan ev alabiliyoruz galiba. Daha şu an oyun yüklenmemiş. Ben aşçı olacağım arkadaşlar. Aha. Dur. Ne isteniyor bakayım? La oğlum burada da bu yapıyor ya. Dur. Şunu alabilir miyim lütfen? Heh. Yoğuracağım şöyle. Daha sonra heh, tamam. Bu pizza gidecek mi şimdi? Bunu pişirmemiz lazım bir de arkadaşlar. Şöyle. Tamam, bunu unutmayalım. Sonra yakmayalım arkadaşlar. Şuradan bir tane daha, Allah. Bir tane daha şuraya alalım. Başka? Sade istiyorlarmış. Allah. Sade dedik. La at bunu çöpe at. Atamıyoruz da. Şuraya at ha. Lan dur, pizzamız yanacak. Aha oğlum güzel pizza olmuş. Dur dur dur. Bunu hemen yollayalım. Hadi bay bay. Lan peynir yok. Peynir de ekleyelim hocam. Bu peynir mi? Heh. Tamam şimdi oldu. Hadi görüşürüz. Haşlanmış peynir var diyor. Allah Allah. Sen bir daha pişsin o zaman. Ne yapayım? O da biz kasiyer de olamadık arkadaşlar. Dur. Kolayı şöyle. Heh. Bir sürü kola isteyen var ya. Şöyle kolalara koyalım. Oo. Baksanıza arkadaşlar, şuradan bakabiliyoruz.
Chat'i de kapatayım ben ya. Kapatamıyoruz. Neyse. Şöyle kolalarımızı kullanalım. Abi bu ne? Aha! Bana 120 para maaş verdiler arkadaşlar. Evet. Uy, 320 paramız oldu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu oyunun devamını isterseniz devamını çekebilirim arkadaşlar. Bu da şef kostüm bana yakıştı mı arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bence yakıştı yani. <laughs> Neyse. Kolaları şöyle koymaya devam edelim arkadaşlar. Şöyle Allah dur. Bu ne? Burada ne kadar koyduğunuz gözüküyor galiba. Heh, kardeşler siz yapın. Ben kolayı koyuyorum. Tam kolalar bitti herhalde. Lan pizzayı yapmışız. Allah ya Allah ya. Yanmış pizza isteyen var mı? <laughs> Oğlum pizzayı yakmışız ya. Lan lan oğlum niye kapattınız kapıyı lan? Kurtarın beni. Ah lan cayır cayır yanıyorum oğlum, acıyor lan. Lan yardım etsenize. Ah kafam çıktı dur lan. Oğlum gözlüğüm nerede? Lan yardım edin yardım. Oğlum açın. Allah. Ne oldu lan bana? Oğlum ah. Oğlum kalpten gittim galiba bu sefer. Ya da lan ne oldu bana? Oğlum ne oldu lan? Aha lan böceklenmiş bu. Böceklenmiş, dur hemen çöpe at bunu. Bu ne? Aa bu da çöp. Bu da şey olmuş. Bunu da at. Heh. Biz yapamadık ya. Biz aşçı da olamadık. Dur dur. Ben o zaman şey olayım arkadaşlar. Dünyayı keşfedeyim. Motosiklet. Heh. Bu ne lan? Ben ne oldum? Ha, paketleyici oldum ben arkadaşlar. Bu ne? Heh, paket. Ya da ben paketleyici de olmayacağım arkadaşlar. Yani götürücü olacağım arkadaşlar ben. Şuradan bir araç alayım. Heh. Hın hın vın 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 vın. Şuradan bir ev de alabiliriz aslında arkadaşlar, biliyor musunuz? İlk önce şunu bir teslim edeyim. Oğlum ev nerede? Ev bu mu? Heh. Kopernik pizzası, galaksinin ne sıcak pizzası. Pizza. Lan ben çıktım buradan. Allah Allah oğlum ben niye çıktım buradan? Lan benim gözlüğüm nerede? Gerçek gözlüğüm ortaya çıkmış arkadaşlar. Bakmayın lütfen. Dur şimdi. Oğlum bura harbi benim evimmiş burası arkadaşlar. Maşallah. Lan saçım nereye gitti benim? Molada. Kim molada? Lan saçımı verin, saçımı kel oldu. Kel olan oldum. Kel olan oldum Allah kahretsin. Dur dur dur. Dur dur dönmem lazım. Arkadaşlar ehliyetim bakkaldan. Dur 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 dur. Lan suda sürüyoruz ya. Oğlum bu ne? Ne yapıyorum ben ya? Dur dur dur. Bekle bekle. Abi ben... Hayda. Ne yapalım? Bari suda sürelim. Allah Allah düştük. Dünyadan aşağı düştük. <laughs> Ya. <laughs> Ya dünyadan aşağı düştük ya.
En azından saçım gözlüğüm geldi arkadaşlar. O tip neydi ya öyle? <laughs> Şunlarla konuşur musunuz arkadaşlar? Ne istiyor bu? Merhaba değerli müşterimiz, ne istersiniz? Evet, ne istersiniz? Hadi konuş konuş. Uf ben Ne oluyor arkadaş? Ha, içecek istiyormuş, al. Kasiyer oğlum. Vay be, sağ ol diyor. Oğlum içecek için mi geldim buraya? Çık dışarı. Siparişinizi alabilir miyim hanımefendi? Bir saniye lütfen. Evet, bakıyor şu anda arkadaşlar, seçiyor. Evet, bunu istiyormuş. Al bakalım. Bir de şuna ne diyelim. Merhaba, ne istersiniz? Evet. Ne istersiniz? Sipariş vermeye hazırım. Tamam, ben de hazırım. Evet, kola istiyormuş. Yapıyorsunuz değil mi lan? Kola hazırlıyorsunuz ha. Hazırlayın. Aha, bacon geliyor. Ne istiyorsun bacon? Konuş. Aa bu. Merhaba, ne istersiniz? Ne istiyormuş bakalım. Her şey çok güzel gözüküyor. Belki bir... Evet, devamını getir. Pizza mı istiyorsun? Allah Allah. Pepperonili pizza. Başka? Aha, burada da müşterimiz var. Dur, bununla konuşalım. Merhaba, ne istersiniz? Evet. Aman aman, her şey çok iyi gözüküyor. Bunu uzun, uzun sürebilir. O zaman ben buna geçiyorum. Bu da hemen düşmüştür. Şuna basalım. Evet. Sizi görmek ne güzel. Sizden ne alabilirim? Evet. Vay be. Kızım sen kimsin? Ben ilgileniyorum bunlarla. En iyisi. Şununla da konuşalım. Merhaba, ne istersiniz? Evet, ne istiyorsun? Aman aman, her şey çok... Oğlum hep aynı şeyi söylüyorsunuz. Ha, kola istiyorum. Kola için de gelmeyin arkadaş buraya. Şurada ne var lan? Aha, buradan karakterimizi değiştirebiliyormuşuz arkadaşlar. Ama bize gerek yok. Gerek yok. Ben çıkmak istiyorum, evet. Bu arada arkadaşlar buraya kadar geldiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Tekrar kasiyer oldum ben. Konuşalım şununla. Nasıl bir pizza istersiniz? Evet. Kola istemesin bu. Neyse, umarım kola istemez. Evet. Seç artık. Tamam, bu pizza. Ben kasiyerlikten sıkıldım arkadaşlar. Yine şoförlüğe başlayacağım ben. Zaten burada aşçımız var maşallah. Kendisi sanki Somer Şef. Dur dur dur. Burada paketleyici var. Burada da çalışan var. Burada ne var? Aha, burada müdürümüz varmış galiba arkadaşlar. Neyse. Şunları götürelim biz. Heh. Dur, yürüyerek götürmeyelim. Bir arabaya binelim. Arabaya bin. Arabaya bindik. Şu an arkadaşlar gidiyoruz. Şuraya mı? Tamam. Geldik. Oğlum benim yine gözüm gitti ya. Niye böyle oluyor? Tık tık tık. Ha, bu kim? Görüşürüz pizzacı. Lan bir teşekkür edeydin. Neyse aman. Ya insanlık ölmüş arkadaşlar ya. Neyse biz geri dönelim. Geri dönelim. Evet.
Şöyle bu ne? Boşalt diyor. Allah Allah. Neyse tamam. Yine şeyimiz, yiyeceğimiz. Aha malan motosiklet de alabiliyormuş. Paralı mı acaba? Neyse. Şu pizzayı da alalım. Onu da götüreceğiz arkadaşlar. Şöyle götürelim. Dur dur. Dönmem lazım. Ehliyetim bakalım zaten siz biliyorsunuz arkadaşlar. Lan Enes Batur kaza oldu. Çekil. Çekil. Bip bip. <laughs> Neyse şöyle ormanlık alan. Lan niye Robux çıktı karşıma? Heh, bir eve geldik. Kaldır ama ben yola çıkamıyorum. Heh. Bu ne? Bu evin kapısı açık. Neyse. Lan evin kapısı açık. Niye tıklıyorum ben? Bu kim? Yuppi yemek. Oğlum harbi insanlık ölmüş ya. Ben gidiyorum ya. Bir teşekkür etmiyorlar ya. Neyse, devam edelim. Bura nere? Oy, fabrika mı bura? Dur dur dur. Burayı da inceleyelim arkadaşlar. Bakayım buraya. Aha lan burada şey, ben tedarikçi oldum. Lan ben niye tedarikçi oldum? Allah Allah. Allah duble zamanı. Bu ne lan? Evet, oyunda garip garip şeyler var arkadaşlar. Devamını isterseniz çekerim arkadaşlar. Ben karakterimi bir sıfırlamam lazım arkadaşlar. Çok çok kötü gözüküyor. Öldü lan sanki. Ben yine burada mı doğdum ya? Neyse. Neyse böyle bitirelim bari. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları da görüyorsunuz. Onları da izlemeyi unutmayın. Ve bu oyunun devamını isterseniz güzel bir like gelmesi lazım arkadaşlar. Ben boşuna çekmem. Neyse o zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.